Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'de bu sefer keskin nişancı girdim. Ee, şu an keskin nişancıda atladım. Sadece A V M, yani e, keskin nişancı sonuçta. Şunları ver. Önüme adam atladı bu arada. Like atıp abone olursanız da sevinirim. Biraz kısa tutmaya çalışacağım videoyu. Yüklenmiyor. İnşallah bir kişidir o. Buraya geçmiştir şimdi. İnşallah. Şuradan bir tanesi geçmiş. Tamam. Bununla tak olsun. O zaman öyle olsun. Tamam. Zaten kurmalı olduğu için dört x kullanmayacağım şimdi. E, challenge videoları da yakında gelebilir. Bilmiyorum. Güzel bot yapmışlar da biraz bayağı vurdu yani şimdi. Bunu tak. Tamam. Şu önde bir tane daha adam var. Bu gerçek. Hiç gözükmüyor. Bu da bot zaten. Evet arkadaşlar, burayı temizledik. Şimdi diğer adamların yanına gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Prison'a geldim. Birkaç kişi var. Kasıyor birazcık oyun. Adam var yani bir sürü burada şu an. Yani biraz pingim var sanki.
Ha, bunlar... Ha, tamam. Bak vurdu şu şey. Ben de ona vurdum. Başka adam yok herhalde. Öleceğim bu arada. Buradan atlarsam ölürüm. Deneyeyim mi atlamayı? Atladım. Ölmedim. Adam var. Bana sıkıyor. Aynen bana sıkıyor. Ama adam nerede şu an bilmiyorum, görmedim. Yukarıda bir yerde. Ben bakacağım. Hala nerede olduğunu göremedim. Nerede? Aha. Tam zamanı. Diyecektim ki buradan beni görüyordur o. Tam üstümde bir yerde. Ha, önde aynen de. Zıplayayım bakayım ne yapacak. Arkadan sıkan var. Şu önden sıkıyor biri. Alan tam burada aslında. Aynen öyle, burada zaten. Benim kafa yormama gerek yok. Burada beklerim ben. Aha gördüm. Bir daha çık oradan. Tamam. Yo, bot nasıl bot olamaz bu ya.
Hih, arkadan atladı adam. Senin ölmen lazım ya. Ha, o onu vurdu herhalde. Adam aşağıda şu an önümde. Yo, geliyor. Burada burada. Gelmiş burada şu an. Aşağıda lootlara falan bakıyor. Göstermem. Dur. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bugün de beşinci olduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.